Bugün masamızda e, adeta felsefi bir dedektiflik dosyası var.
Evet, tam olarak öyle.
Elimizdeki kaynak, Mooji adında bir ruhani öğretmenin Benliğin Doğrudan Kavranışı başlıklı konuşmasının bir dökümü.
Hı hı.
Aslında hepimizin zihnini kurcalayan o meşhur ben meselesinin ve onun ayrılmaz parçası olan o problem hissinin tam kalbine ineceğiz bugün.
Yani ben kimim sorusunun biraz daha ötesine geçeceğiz aslında.
Aynen öyle. Daha da önemlisi, bu bitmek bilmeyen dertlerimin asıl kaynağı ne sorusuna bir cevap arayacağız birlikte.
Ve bu dosya, yani bu konuşma metni daha en başından çok şaşırtıcı bir ipucuyla açılıyor.
Evet, orası çok ilginç. Mooji dinleyicilere çok basit, çok temel bir soru soruyor. En büyük probleminiz nedir? Ve gelen cevaplardan biri var ki, bütün soruşturmanın yönünü değiştiriyor resmen.
Kesinlikle. Katılımcının biri diyor ki, benim kişiliğim, kişisel kimliğim. Vay be.
Yani bir an duralım ve düşünelim. Problemimiz işimiz, paramız, ilişkilerimiz değil. Problemin kendisi. Ben dediğimiz o yapının ta kendisi.
İşte bu soruşturmadaki ilk büyük ipucumuz.
Kesinlikle. Ve bu soruşturma, hani böyle koltuğunuzda oturup entelektüel çıkarımlar yapacağınız türden bir şey değil.
Hiç değil. Mooji'nin kendi metaforunu kullanırsak, bu okyanus kenarında piknik yapıp manzarayı izlemek yerine...
Hı hı. Ceketini çıkarıp gerçekten o soğuk suya girmeye bir davet.
Aynen öyle. Bizim de buradaki görevimiz o suya birlikte girmek, akıntının bizi nereye götürdüğünü anlamak ve belki de evet o suyun doğasını keşfetmek.
Mooji daha en başta niyetini çok net belli ediyor. Yani herkesin kişisel derdini tek tek dinleyip onlara özel çözümler sunmak yerine...
Tüm bu dertlerin kökenindeki o tek bir anahtarı, o tek bir düğümü bulmak istiyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bunu anlatmak için de müthiş bir balıkçı metaforu kullanıyor.
Evet, o metafor harika.
Diyor ki, sıradan bir balıkçı oltasıyla tek bir balık yakalar, daha donanımlı bir teknesi olan yüzlerce balık yakalayabilir. Ama sonra o can alıcı soruyu soruyor.
Hmm.
Peki tüm okyanusu tek bir kancayla yakalayabilen o balıkçı kimdir?
Vay be. Bu metafor üzerinde biraz duralım. Çünkü tüm felsefenin özeti gibi.
Kesinlikle. Buradaki okyanus, Mooji'nin Samsara okyanusu dediği şey. Yani bizim bitmek bilmeyen kişisel sorunlarımız, endişeler, hayal kırıklıkları ve acılar döngümüz.
Her gün uğraştığımız o sonsuz problem listesi yani.
Aynen öyle. Birini çözdük sanıyoruz, diğeri başlıyor. Okyanus bu. Tek kancaysa tüm bu tek tek balıklarla, yani semptomlarla uğraşmak yerine, evet, tüm bu sorunların kökenindeki o tek temel yanılgıyı, o ana düğümü yakalama fırsatını simgeliyor.
Köküne inmek.
Bu okyanus ve tek kanca metaforu harika ama bir yandan da biraz soyut kalıyor sanki.
Doğru.
Yani okyanus dolusu sorunla uğraşmak yerine tek bir şeyi yakalayacağız, tamam. Ama o tek şey ne?
Yani günlük hayatta canımı sıkan patronum mu? Bitmeyen faturalar mı? Metin bu konuda bir ipucu veriyor mu?
Kesinlikle veriyor ve bizi yavaş yavaş oraya doğru getiriyor. Soruşturmamızdaki ikinci önemli ipucu da başka bir katılımcıdan geliyor.
Evet, o da çok benzer bir noktaya parmak basıyor ve diyor ki, problem bendim. Küçük benli gitmemek için sürekli çabalamak gerekiyordu. Bak ifade ne kadar net. Sorunlar benim değil, sorunun kendisi ben. Tam olarak. Böylece şüpheli listemiz iyice daralıyor ve oklar tek bir yere dönüyor, kişi ya da o benlik dediğimiz yapıya. Tamam, şüpheliyi belirledik. Kişi. Şimdi sorguya başlama zamanı o zaman.
Aynen öyle. Ve Mooji sorgulamayı çok sarsıcı, çok temel bir soruyla başlatıyor. Kişinin problem olduğunu görebiliyorum diyenlere o kritik soruyu yöneltiyor.
Evet.
Kişi kimin için bir problemdir?
Dakika. Bu soru bana biraz kelime oyunu gibi geldi. Yani tabii ki kişi kendisi için bir problem. Başka kimin için olacak ki?
İşte zurnanın zırt dediği yer burası.
Bu sorunun altında yatan numara ne? Zihnin alışık olduğu mantığı nasıl bozuyor bu? Harika bir soru. Numara şu. Kişi benim için bir problem dediğin anda farkında olmadan denklemi ikiye bölmüş oluyorsun. Nasıl yani?
Bir yanda problem olarak görülen kişi var, diğer yanda ise o kişiyi problem olarak gören bir ben var.
Mooji'nin küçük kör nokta dediği yer tam da burası.
Anlıyorum. Biz bu ikisini hep aynı şey sanıyoruz ama bu soru aralarında bir mesafe, bir boşluk olduğunu ima ediyor. Bir gözlemci ve bir gözlemlenen olduğunu ortaya koyuyor. İşte zihnin sigortaları burada atmaya başlıyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani ben yorgunum dediğimde bile o yorgunluğu fark eden bir şey var ve o şeyin kendisi yorgun değil.
Mükemmel.
Peki Mooji bu mantığı nasıl ilerletiyor? Üç temel adımda ilerletiyor. Birincisi, kişisel olmayan problem yoktur. Bütün problemler kişiseldir. Yani dışarıda bir yerde, mesela ormanda bir ağaç devrildiğinde bu kendi başına bir problem değildir.
Doğru.
Ancak biri gelip eyvah benim piknik alanıma devrildi dediği anda probleme dönüşür. Yani bir olayı benim diye sahiplenen biri olmadan problem var olamaz.
Doğru. İkinci adım da sanırım buradan çıkıyor. Eğer problemler kişiselse aynı zamanda özneldirler.
Tabii ki. Senin için dünyanın sonu gibi görünen bir şey bir başkasının umurunda bile olmayabilir. Hatta şey, e, bir yıl önce uykularını kaçıran bir sorun bugün sana komik gelebilir. Mooji'nin deyişiyle problemler mevsimsel, mutlak bir gerçeklikleri yok.
Tam olarak. Ve üçüncü adımda, yani sorgulamanın iyice derinleştiği noktada anlıyoruz ki kişi sadece problemlere sahip olan değil,
Kişinin kendisi problem üreten mekanizmanın ta kendisi.
işte bu.
Sürekli alarmı çalan bir araban var diyelim. Sorun alarmın çıkardığı o rahatsız edici ses değil. Sorun arabanın alarm sisteminin kendisinin bozuk olması.
Çok iyi bir analoji bu.
İşte Mooji, kişilik dediğimiz yapının sürekli problem alarmları üreten bu hassas ve arızalı sistem olduğunu söylüyor.
Bu kişinin kendisi problemdir fikri ilk başta insanı biraz rahatsız ediyor aslında. Sanki sen sorumlusun deniyor gibi. Ama bu araba alarmı analojisi durumu çok iyi açıklıyor.
Nasıl açıklıyor sence?
Yani sorun bende değil, bende olduğunu sandığım ve sürekli yanlış alarmlar üreten bu sistemde.
İşte bu yüzden kişi kimin için bir problemdir sorusu çok kilit. Çünkü bir problem kendi başına var olamaz. Onu bir problem olarak algılayan, çeken, sahiplenen biri olmalı.
Mooji'nin çok net bir ifadesi vardı orada.
Bir problem kendi kendini istihdam etmez. Yani ortalıkta sahipsiz bir problem gezip beni kim sahiplenecek diye beklemez. Bizim zihnimizdeki o kişi mekanizması onu anında kapar ve sahiplenir.
Peki, madalyonun diğer yüzüne bakalım. Eğer şüpheli kişi ise ve onu gözlemleyen başka bir şey varsa, bu gözlemcinin doğası ne? Bütün bu detektiflik hikayesi bizi nereye götürüyor?
Bizi davanın en heyecanlı, en can alıcı yerine götürüyor.
Merakla bekliyorum. Mooji'nin argümanı şöyle devam ediyor. Problemi yaşayan ben de kişiseldir, benim problemim diyen benden bahsediyoruz. Tamam.
Eğer bu ben de kişiselse, bu onun da fenomenal olduğu, yani gözlemlenebilir olduğu anlamına gelir. Problem ve problemi yaşayan bir madalyonun iki yüzü gibidir ve ikisi de gözlem alanının içindedir.
Fenomenal kelimesi biraz teknik duruyor. Bunu bizim için daha basit bir dille açabilir misin?
Tabii ki fenomenal kulağa karmaşık geliyor ama aslında çok basit bir şey. Hava durumu gibi düşün.
Hava durumu?
Evet, sabah güneşliydi, öğlen bulutlandı, şimdi belki rüzgar çıktı. Düşüncelerin, duyguların, anıların, bedensel hislerin de tam olarak böyle.
Anladım. Gelip geçici yani.
Aynen öyle. Beş dakika önce keyifliydin, şimdi gelen bir e-posta yüzünden canın sıkıldı. Bir an geçmişi düşünüp hüzünleniyorsun, bir an geleceği planlayıp heyecanlanıyorsun. Bunların hepsi zihninin havasında beliren, bir süre kalan ve sonra kaybolan şeyler.
Yani etiketler de buna dahil. Ben bir anneyim, ben bir mühendisim, ben endişeli biriyim gibi.
Hepsi kendine yapıştırdığın bütün etiketler bu hava durumunun bir parçası, kalıcı değil, gelip geçici.
Bu harika bir benzetme. Hava durumu sürekli değişir ama gökyüzü hep aynıdır.
Yani tüm bu düşünce ve duygu bulutlarının gelip geçtiği bir gökyüzü var.
İşte, işte burası tam bir akıl oyunu gibi. Bir an durup düşünün, endişelerinizi, anılarınızı, hatta şu anki ben iyiyim ya da ben yorgunum hissini fark edebiliyorsunuz. Hepsi sizin için birer nesne gibi gelip geçiyor.
Evet. Peki tüm bu gelip geçici şeyleri fark eden siz, o nesnelerden, o bulutlardan biri olabilir misiniz? Eğer olsaydınız kendinizi kim fark edecekti? Bu soru zihnin sigortalarını attıran cinsten.
Ve bu soruyla birlikte soruşturmanın zirve noktasına, yani katilin kimliğinin açıklandığı o ana geliyoruz.
Evet, Mooji'nin May'ı sorgulaması tam da bu. Diyor ki, algılayabildiğin her şey, zaman, mekan, zihin, duyular, hayal gücü, kişilik fenomenaldir. Hepsi hava durumu gibi gelip geçicidir. Tamam?
Peki, tüm bu hava durumunu algılayan gökyüzünün kendisi algılanabilir mi? Eğer o da bir bulut gibi algılanabilseydi, onu da algılayan başka bir gökyüzü olması gerekirdi. Bu da bizi sonsuz bir gerilemeye götürürdü.
Yani bir göz kendini göremez, bir bıçak kendini kesemez. Tüm bu fenomenal dünyayı gören, bilen, farkında olan şeyin kendisi fenomenal olamaz.
Olamaz. O, algılanan nesnelerden biri değildir.
Vay be! Yani en başta şüpheli ilan ettiğimiz kişi aslında gerçek katil değilmiş, sadece bir hayal etmiş.
Aynen öyle. Davanın sonunda anlıyoruz ki ortada bir cinayet bile yokmuş. Sadece bir kimlik yanılgısı varmış. Kendini bilme denilen şeyin özü de bu.
Ama bu bir benliğin başka bir benliği bilmesi gibi bir şey değil sanırım.
Kesinlikle değil, bir nesne-özne ilişkisi değil, kaynakta geçtiği gibi bu ikiliksiz bir farkındalık. Artık zihinsel cevapların, entelektüel anlama çabasının ötesine geçmeye bir davet bu. Çünkü o çabanın kendisi de
O çabayı gösteren zihin de artık bir nesne olarak, yani bir bulut olarak görülüyor.
tam olarak bu ve sanırım o bulutlara takılıp kalmamak gerekiyor. Mooji o anın yarattığı hissi çok çarpıcı bir şekilde tarif ediyor. Sanki içinizden oyuldunuz ve yerinize ne konulduğunu bilmiyorsunuz. Evet, çok güçlü bir ifade.
Alıştığın tüm kimlik referansları, tüm o ben şuyum, ben buyum etiketleri bir anda boşluğa düşüyor. Bu hem korkutucu hem de inanılmaz derecede özgürleştirici bir his.
Olmalı, kesinlikle. Bu derinlemesine incelemenin, bu felsefi dedektifliğin bizi getirdiği yer tam olarak şu kavrayış. Kişi olarak adlandırdığımız kimliğin ve onun bitmek bilmeyen problemlerinin aslında daha temel, formsuz ve zamansız bir farkındalık alanı içinde ortaya çıkan geçici fenomenler olduğu. Tıpkı bir sinema perdesinde oynayan filmler gibi.
Mükemmel benzetme.
Filmdeki karakterler ve olaylar ne kadar yoğun, dramatik veya komik olursa olsun, perde her zaman aynı kalır. Etkilenmez, lekelenmez, değişmez.
Hı hı. Mooji'ye göre bu, zihnin ve varlığın bir olduğu o orijinal temel yerine, yani perdenin kendisine geri dönmektir. Ve bu noktadan sonra Mooji'nin son tavsiyesi sana yeni bir analiz ödevi vermek değil, çok daha basit bir davet sunmak oluyor. İç uyku tulumunuza girin, fermuarı çekin ve bu lütuf içinde marine olun. Bu ifade çok hoşuma gidiyor benim.
Benim de. Yani bu yeni kavrayışı zihinsel bir objeye dönüştürmeye çalışma. Anladım tamam şimdi ne yapacağım diye sorma. Sadece bu formsuz, yargısız farkındalıkta kal.
Çünkü bu kavrayış zihnin çözebileceği bir bulmaca değil, zihnin kendisinin de içinde görüldüğü bir alanın farkına varılması. Bu yüzden marine olmak metaforu çok yerinde.
Evet.
Bir eti marine ettiğinde onu zorlamazsın, çekiştirmezsin. Sadece sosun içinde kalmasına ve lezzetin kendi kendine yavaş yavaş işlemesine izin verirsin.
Doğru.
Burada da durum aynı. Bu farkındalığın yıllardır süregelen koşullanmış kimlik algısını yavaş yavaş dönüştürmesine, yumuşatmasına izin vermek, hiçbir çaba gerektirmeyen bir dinlenme hali bu.
Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sizi Mooji'nin cevapsız bıraktığı o son kışkırtıcı sorularla baş başa bırakmak istiyoruz.
Evet.
Bu dedektiflik dosyasını kapattık ama belki de bu sorular sizin kendi soruşturmanız için yeni bir dosya açmanıza vesile olur.
Bunlar zihnin hemen cevap bulamayacağı, daha derin bir yerden hissedilmesi gereken sorular. İlk soru şu, sonsuz formun nedir? Hangi türsün?
Kaç yaşındasın?
Ve son olarak kendini örtmek için nereye gideceksin?